Selam. Bugün günlerden 27 Ocak 2024. Hafta sonumuzu balıkta değerlendirmek istedik. Kardeşim Yusuf'la beraber yine ava çıktık. Biz iki amatör balıkçı olarak Atatürk Barajı'na gidiyoruz. Biraz derin sulara gideceğiz. Umarım balık vardır. Çünkü hava biraz rüzgarlı. Yani rüzgara göre de biraz hani oltaları atma sıkıntısı oluyor. Kancalar birbirine geçiyor. Ama yine de yolumuz temiz. Bakalım nasıl olacak. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Yaklaşıyoruz şimdi. Atatürk Barajı'nın eşsiz güzelliğini sizlere göstermek istedim.
30 saniye kalsın bana at. Ben ses ekleyeceğim.
Karşıda gördüğünüz Myanmar Adası. Halk tabiriyle Eşek Adası diyorlar. Meramıza gelmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi Atatürk Barajı'ndayız. Hafif rüzgar var bulunduğumuz merada. Ama çok beğendik burayı. Eşyalarımızı indiriyoruz yavaş yavaş. Yusuf, beğendin mi merayı?
He, güzel.
Arkadaşlarla geliyoruz. Burada eşyalarımızı indirip oltalarımızı atıp Bismillah diyeceğiz. Hasan Bey merhaba.
Merhaba, merhaba.
Beğendiniz mi meramızı?
Harika, on numara.
Evet.
Güzel bir mekan.
Umarım balık da olur. İnşallah hayırlısıyla rast gelir. Evet, karşıda da çadır kurmuşlar. Kamp yapmaya gelmiş arkadaşlar. Oraya tekneyle gidiyor. Orası bir ada. Bakalım bismillah. Herkese selam. Atatürk Barajı'ndayız. Ve eşsiz doğa manzarasıyla karşı karşıyasınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyun berraklığına bakın. Normalde tam atçek yeri burası. Spin olta yeri. Ama biz şu an 300 metreye olta gönderdik kasnakla. Bir bakalım. Tekrardan merhabalar. Oltalarımızı attık. Şimdi atçek yapıyoruz keyfi. Bu yeni almış olduğum 26 gramlık kendinden aksiyonlu olan sahte balığımız. Gördüğünüz gibi çok güzel güneşli hava. Suyun dibini görüyorsunuz berrak. Karşıda mis gibi adamız. Bu havada 27 Ocak'ta böyle bir hava ele geçmez.
Bu şey mi? Uzun boylu yapılı adam mı?
Tam oldu. Oltalarda kıpırdanma var gördüğünüz gibi. Kardeşim bir tane <laughs> yarım kilo bir bizir çekti. O da siftah olsun dedik. Şimdi ise ateşimizi yaktık, çayımızı demledik ve güzel bir şekilde beklemeye geçtik. Şu anda balığın yemlenme saati, biraz hafif rüzgar var barajda. Adıyaman'a göre çok değil. Ama tabi rüzgar da etkileyen faktörlerden birisi sazan avında. Biraz hava soğuk ama ocağın 27'sine göre normal bir hava bence.
Gönlünde umut olmasa hayal neye yarar, düş neye yarar? Sevilmekten yana hiç şansım yoksa talih neye yarar, şans neye?
Gece aşırı soğuk bir hava vardı. Artık titreme seviyesine geldik. Saat 3 civarı uyku tulumumuzu giyip biraz uyuduk 3-4 saat. Şu anda saat 7. Kardeşim bir vuruş olduğunu söyledi. Kontrole gelmişti. Şimdi gidip onu kontrol edeceğiz. Bir de yemleme yapacağız. Güneşin doğuşuna daha bir yarım saat var. Eşsiz manzaramızla sizleri böyle bir baş başa bırakayım. Yanına geldik. Yusuf günaydın.
Günaydın, günaydın.
Vuruş mu aldın sabah?
He, aldık bundan. Senin oltan, senin attığın oltan.
Bak Yusuf, Yusuf bak Yusuf.
Kaç metrede?
Şuna bak, mandala bak Yusuf bak. Yusuf bak.
O mandal ben çekiyorum.
Ha. Birbirine girmiş, dolanmış o zaman.
İşte bunda balık var mı yok mu emin değilim. Balık yorgun da olabilir. Vuruş yok. Varsa nasibimizde, senin nasibinde çıkar. Bu senin nasibin. Senin için çekiyorum. Varsa çıkar. Evet, bu senin nasibin. Gel kuzu gel. Gel nasibine gel.
<laughs> Oo, küçük. İki tane birden maşallah.
İki tane maşallah.
İki kuzu birden geldi. İki bizir geldi. Sabahın erken saatlerinde gelen güzellikler.
Tamam.
Tekrardan saat 10 civarı şu an. Sabah iki tane bizir aldık. Ortalama 1,5 kilo civarında. Bir oltaya iki tane balık geldi çok şükür.
Ama onun dışında herhangi bir trofe balık alamadık. Yani böyle 4-5 kiloluk bir balık alamadık henüz. Normalde burası genelde derin bir yer. Balıkların da yoğun olduğu bir yer. Büyük balıkların. Ama kısmet işi tabii balık işi. Her zaman gittiğimizde sonuçta elimiz dolu dönmüyoruz evimize. Böyle Yusuf da orada bekliyor oltaların başında. Birazdan kahvaltımızı yapacağız. Öğlen suyunu bekleyeceğiz. Saat 2-3 civarı bir vuruş alamazsak 1,5 günlük, daha doğrusu 24 saatlik kampımızı bitirmek zorunda kalacağız. Hadi abi. 4 saatlik avımızı sonlandırmış bulunuyoruz. Geldiğimiz merada normalde genelde 15-20 kilogram üzeri balıklar mevcut. Yani gelen arkadaşlar fotoğraf, video bize gösteriyorlar. Ama bize nasip olmadı. İlk defa geldik. Naz yaptı bize herhalde balıklar. Şimdi 4 tane falan bizir çektik. Ortalama birer kilo. Onlar da yani bizim limitimizin altında olduğu için saldık yere, doğaya. Yani elimiz boş gitmedik. Çok şükür zil sesini aldık. Mandalımızı gördük. Sabah kalktık, güzel balıklarımızı çektik. Büyük balık denk gelmedi sadece. Onun dışında güzel bir av geçirdik. Hava da güzeldi. Yani bugün 28 Ocak. Ama böyle güzel bir hava daha önce ben görmemiştim Adıyaman'da. Atatürk Barajı'nın eşsiz manzarası ve arkasındaki dağların karlı halini görüntülüyorum şu an size. Bugün de böyle olsun istedik. Önümüzdeki avlarda buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol avlanmalar, rastgele, büyük gele, kazasız belasız avlar geçirmeniz dileğiyle.